Achieved with CryEngine 3.
Merhaba, ben Artex. Bu içerikte 14. Crysis 2 içeriğiyle karşınızdayım. En son savaş bölgesinden, çatışma bölgesinden sivillere tahliye etmiştik. Oradan devam edeceğiz. Bakalım şimdi neler olacak. Tahminimce oyunun %80-85'i bitti. Yani az kaldı diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Sürücü silahlar uzun mesafede güçlerini kaybederler. Hedeflerinizi yakın tutun. Tamam.
Alcatraz, ben Başçavuş Rayner. Oğlum burada senden yararlanabiliriz.
Memnun oldum ben de Alcatraz.
Yıkım ekibi caddenin sonundaki Onyx binasına patlayıcı döşedi. Onu yıkıp yaratıkların top ateşini keseceğiz. Ama güvenlik devre kesicileri attı.
Tamam, hallederiz.
Birisi oraya gidip onları düzeltmeli.
Tamam.
Sesler ilerliyor. Bunu hemen halletmeliyiz.
Tamam, hallederiz. Sıkıntı yapma. Tamam, koruyayım. Tamam. Bir tane meteor, uzaylı meteoru düştü. Aha, sniper. Allah, sniper. Tüfeği her şey.
Eko 15. Burası Eko 7.
Tamam, sıkıntı yok.
Dayanın. Destek gönderiyoruz.
Bir şey ekleyebiliyoruz mu buna? Susturucu.
Şu Delta'nın bahsettiği gizli içindeki adam var ya, o geliyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Yanlışlıkla adamı vurma, tamam mı?
He.
Hassiktir! Adam vuruldu!
İyi misin hocam? Ölmüş. Nerede la bunlar? Aşağıda mı? Allah Allah. Ha, aşağıda. Şerefsiz. Çabuk değiştir, çabuk değiştir, çabuk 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 çabuk.
Ateş altındayız!
Tamam, o gitti. Gitmedi mi? Ölmüş herhalde. <clears throat> Habere geliyorlar kardeşim, bu ne? Ha, aynen, uzaylı gemisini füzeleyin aynen.
Siper alın! Köprüden uzaklaş!
Şurada. Headshot. Ketçap. Değiştir çabuk. Bu arada kahvemi yudumlayayım. <clears throat> Tamam, şunu al. Sniper. Tamam, burada işi bitti sniper'ın. Yardır. Gelin lan. Tak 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 tak. Aha da işleri bitti, tamam. Şunları toplayayım. Heh. Kaydetti. Çok güzel. Neredesiniz lan? Aa, zırhlı geldi. Bende de zırh var kardeş. Niye ölmedi lan? Tamam, bitti işleri. Zırh kapat, enerji de olsun. Zırh. Kapat, şuraya sığın bakayım. Za. İsabet etmiyor. Ben de buradan ateş edemiyorum. Boşlukların arasından mermi geçmiyor. Öyle bir şey yapmamışlar. Maalesef. Bakayım kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok. <clears throat> Alın lan bomba benden size.
Devam et oğlum. Acele et.
Tamam, ben ne yapayım birader. Lan mermim bitti, çabuk. Aç zırh modunu. Zırh. Çabuk doldur. Heh. Tamam, senin de işin bitti. Şunu kapat. Nerede la o? Buraya kadar yetişebilir miyiz? Yok. Aha, burada kısılı kaldık. Oğlum. Heh. Çıktım, tamam. Yukarı nasıl çıkacağız tekrar? Ha, burada yol var. <clears throat> Tamam, az bir dakika göremedim. Ha, şurada. Gerizekalı. Tamam, gidiyorum ben. Şeylere, fünye miydi neydi işte onun adı. Onları bulmaya gidiyorum. Size kolay gelsin. Size kolay gelsin. <clears throat> Gel la. Gerizekalı. Oğlum siz hayırdır? Hayırdır siz? Gülüyor mu bir de?
Tamam, öldü. Ağır makinalının mermisi az kaldı. Aa, burada cephane var, tamam. Değiştir çabuk. Değiştir, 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 değiştir çabuk. Gelecek yaratık. Geldi bile. Arkandayım beyinsiz. Öl. Bunlar geldikçe geliyor herhalde. Ben işime bakıyorum. Zırh. Aha da zırhlı. Zırhım bir işe yaramadı dostum. Seni boğazlarım ha. İn lan aşağı. Nereye nereye? Bastım butona. Bastım butona bastım. <clears throat> İyi kaydık lan. Aa, birinci fünye buldum.
İşte bu kadar. Biri yeşil. İki kaldı.
Tamam, hallediyorum.
İkisi yeşil. Bir tane kaldı. Hadi oğlum.
Tamam. Hallediyorum, bir saniye. Gizlilik. Tamam, kaydetti.
İşte bu kadar. Hepsi yeşil. Oradan hemen çık.
Tamam. Dur lan. Lan hiçbir şey gözükmüyor. Az bir dakika.
Dikkat et Alcatraz. Binada yaratıklar var. Çık oradan.
Dur dur. Bir dur. Önümü göremiyorum, dur. Lan. Şöyle. Yukarı mı? Allah belanı versin ya. Biz öleceğiz ha burada. Oğlum. Öldüm ki. Öldüm.
İşte bu kadar. Hepsi yeşil. Oradan hemen çık.
Tamam da göremiyorum ki bir şey.
Dikkat et Alcatraz. Binada yaratıklar var.
Tamam görüyorum.
Çık oradan.
Az bir saniye, yolumu göremiyorum. Dur. Yaratıkları görüyorum da yol gözükmüyor. İn lan aşağı. Dur aşağı yukarı.
Terminale geri dön. Acele.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Dur bir. Çıktım yukarı. Koş. Tam kaydetti. Güzel. Aha. Oo hocam hoş geldin. Zırhlı birader. Ağır zırhlı. Allah etki etmedi birader. Çünkü zırhım var benim de. Senin kadar güçlü olmasa da benim de zırhım var. Şöyle bombaya atayım sana. Az siktir dur. Zırh. At lan. Ölsene birader bir zahmet. Bir zahmet öl yani. Kaç veriyorsun sen? 500 nano. Bilmem ne bir şey. Şimdi görev ne? Güvenli mesafeye ulaş, tamam. Burada cephanelik var mı? Tamam bir durun durun. Lan silahım bitiyor hadi.
Siktir. Geliyorlar. Binayı istila ediyorlar. Kaçmam lazım.
Tamam kaç, bana ne diyor. Yardıma geliyorum, yetiştim, bir dakika dur. Dur. Şuradan mı giriyoruz? Evet.
Hadi siz orospu çocukları. Torres sen de. Öldür şu piçi. Aa, tepemdeler. Ateş edemiyorum.
Tamam yetiştim, az dur.
Torres öldü. Tekrar ediyorum.
Hasiktir.
Torres öldü. Birisi fünyeyi alsın.
Lan fünye yukarıda kaldı. Az bir saniye. Nereden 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 nereden? Buradan değil herhalde. Orası nasıl öldü ya? Oğlum ne karışık. Oğlum.
Oğlum yok ki burada yukarı çıkış falan. Bir dur lan. Şuradan mı? Yo. Nereye gidiyor? Buradan mı? Buradan sanırım. Buradan olması lazım aynen. Ne ayaksın? Aldım neredeyse parçayı mı, fünye mi, parça mı ne? Aldım. Torres rahmetlik oldu. Yapacak bir şey yok. Boom. Patlat. Ağır zırhlı. Bak bak arkanda bir şey var kardeş. Uuu. Tren vagonunu yedi. Üstüne. Kaydet artık. Hop birader. Nasılsın?
Harika! İşte bu. Alcatraz! Buraya dön! Seni koruyacağız!
Tamam.
Koş oğlum, koş!
Geliyorum. Nereye? Ha? Terminal tamam. Koş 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 koş. Yetiştim.
Ateş altındayız!
Tamam tamam sus.
Siktir!
Mermim bitti.
Görünür hedef yok.
Tamam iyi o zaman. Hedef yoksa daha. Cephanelik yok mu birader ya? Tamam şimdi. Sniper var, onu boş ver.
Ağır zırhlı geliyor.
Şurada roket vardı. Roket vardı şurada, onu almam lazım. Ağır zırhlı geliyor dediler çünkü. Burada mıydı o şey? Burada aynen. Nerede? Alsana ha. Roketle gireceğim mekana. Gel bakayım birader. Doldur. Tamam ben hallediyorum düşmanı. Bitti. Kafasına kafasına. Savunmasız kritik yerleri kafaları uzaylıların.
Bölge temiz.
Tamam, öldü.
Hedefler temizlendi.
Şimdi terminaline dön.
Tamam kanka.
Tamam.
Gerisini biz hallederiz.
Tamam.
Sen git. Albay Barkley seni görmek istiyor.
Kolay gelsin. Tamam, görürüz. Barkley geldim lan.
Merkez istasyon saldırı ekipleri Barkley konuşuyor.
Buyur.
Tahliye alt seviye platformlarından hemen başlatılacaktır.
Tamam.
Sıvı ekipleri derhal oraya gidin. Ekipmanlarınızı bırakın.
Emriniz olur.
Yanınıza sadece canlıları alın. Bravo bölüğü destek olacak. Her tren için zırhlı eskort istiyorum. Alfa ve Eko bölükleri birinci tahliye tamamlanana kadar yukarıdaki seviyeleri ve istasyonun etrafını koruyacak.
Emriniz olur.
Beyler hatasız ve hızlı olun.
Tamam.
Kimseyi arkada bırakmayın.
Tabi. Güzel. Bir bölüm daha bitti oyunun. Tamam. Son istasyon. Merkez istasyonun terminali New York. 24 Ağustos 21.49. Tamam, buluruz. Değiştir şarjörü. Onun mermisi yok. Ne oldu lan?
Olduğun yerde kal.
Benim ben.
Silahını indir. Kendini tanıt. Silahları indirin.
Alcatraz.
İndirin. O bir asker.
Evet.
Doktor Gould onun Alcatraz olduğunu söylüyor.
Evet, Alcatraz'ım
Şerefsiz herif. Ne bilir ki o? Çekilin. Geçmesine izin verin.
ben. Dangalak dangalak. Heh. Evet.
Bunun içinde cidden bir adam mı var?
He, var.
Siktir. Hiç iyi görünmüyorsun.
Doğrudur.
Sana ne oldu böyle?
Vallahi Alcatraz da bilmiyor.
Albay Barkley seni bekliyor. Bu taraftan.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin gençler. Of, insanlar kötü durumda. Kusuyor adam.
Hay sikeyim. Yapabileceğimiz hiç mi bir şey yok ya? Bir şeyler olmalı.
Maalesef. Maalesef.
Oradaki benim karım adi herif.
Bir şey içilmiyor.
İçeri girmeme izin ver. Yanına girmeme izin ver.
Bunu yapamam efendim. Tarıma birinci derece bulaşıcı gösteriyor.
Umurumda değil. Korkuyor. İçeri yanına girmeme izin ver. Ne yapacaksın? Beni vuracak mısın?
Lütfen kıpırdamayın efendim.
Bana bir silah verin. Kendimi nasıl koruyacağımı biliyorum. İşler boka sarıyor. Eli silah tutan herkese ihtiyacım olacağını biliyorsun.
Bunu yapamam. Siz yeniden sınıflandırıldınız ve derhal silahsızlandırılmanız emredildi.
Evet.
Dönün lütfen.
Siktir lan. Ben de sizlerden biriyim. 9 yıl boyunca ordudaydım. Aynen sizin gibi.
Lütfen kıpırdamayın efendim.
Tamam.
Ben bir askerim ve her neydiysen artık özel çalışıyorsun. Ayrıcalıkların iptal edildi.
Tamam, geçebilirsiniz.
Eyvallah kardeş. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Aç bakayım kapıyı. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Aç. Aç. Ha.
Doktor Gold, yardım ettiğiniz için sağ olun. Ama bu bir askeri operasyon. Siz burada bir sivilsiniz ve bu şehirde...
Sıkı yönetim, evet. Senin ne kadar işine yaradığını görebilirim.
Selamun aleyküm.
Başarmana sevindim oğlum.
Beni dinlemiyorsunuz albay.
Merhaba kardeş.
Bizim asıl amacımız... Alcatraz.
Ha.
Başardın.
Ha, başardım.
Bizimle olmana sevindim. Adamlarım senden övgüyle bahsediyor.
Ben de.
Ama çoğunun da götü atıyor.
Hı.
Bu adam ön saflara sürebileceğin bir er değil.
O artık benim komutam altında.
Bizim asıl...
Burayı tahliye bitene kadar tutabilmek için kullanabileceğiniz tüm adam gücüne
Yapacak bir şey yok Gold.
Albay!
ihtiyacımız var.
Yapacak bir şey yok Gold.
Doktor Gold, zaman ayırdığınız için sağ olun.
Bir kaydet de oyunu bitireyim.
Şimdi diğer sivillerle birlikte trenlerle tahliye olacaksınız. Elimden gelenin en iyisi bu.
Albay, asıl noktayı kaçırıyorsunuz. Tüm bu soruların yanıtı Jack Hargreave'de. Roosevelt Adası'na ani bir baskın düzenlememiz gerekiyor.
Bilemiyorum. Belki Hargrave çoktan ölmüştür. Benim önceliğim kesinlikle tahliye.
Hargrave yaşıyor. Yaşıyor.
Bırak beni.
Üzgünüm Doktor Gold. Bunun için zamanımız yok.
Tamam Gold, sıkıntı yok.
Gino, trene kadar eşlik et.
Tamam. Hadi doktor, gitmeliyik.
Alcatraz, benimlesin.
Heh. Tamam, geliyorum. Bir kaydet de bitireyim daha içeriği. Tamam, bıraksana ha. Kapıyı bırak.
Arkadaşın Gold ortaya çıkıp karmaşada Tara Strickland'den kaçtığını söylüyor. Fasafiso. Tara Strickland ayrılmadan önce madalyalı bir SEAL komandosuydu.
Hı, doğrudur.
Onu serbest bırakmış olmalı. Ama niye böyle bir şey yaptı ki?
Doğrudur. Kaydet daha oyun. Aha. Evet.
Şu insanlara bak.
Yazık.
Ben bu şehirde büyüdüm.
Doğrudur.
Aşağıdakilerden biri ailemden olabilir.
Doğrudur.
Bu da Lingshan'de olduğu gibi olursa...
Yapacak bir şey yok. Komutan.
Kahretsin. Yemin ediyorum hiçbir şey düzgün çalışmıyor.
Sakin sakin. Sakin.
Ben de Lingshan'deydim. Strickland'in öldüğünü gördüm. Tara duyduğunda çıldırdı. İçki, uyuşturucu ve ordudan ihraç.
Hı.
Babası mezarında dönüyor olmalı. Şimdi de Hargrave için mi çalışıyor?
Ne oldu lan?
Martinez, ne oldu?
Ana salona giriyorlar efendim.
Koş koş.
Vakit kalmadı. Martinez, platformlara in ve Dickerson'a ilk treni yollamasını söyle. Saatimiz az önce doldu.
Efendim.
Tamam koş birader.
Görev yerine evlat. Ana salona git ve insanlara zaman kazandır.
Tamam. Tamam. Size de kolay gelsin. Ha. Burada bırakıyorum. Heyecanlı yerde bırakayım. Daha iyi olur. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun şimdilik. Görüşürüz.